Merhaba arkadaşlar. E Bebek halka arzını Spk onayladı. Bunun için karşınızdayım. Ayrıntılarını şimdi sizinle paylaşacağım. 46,5 TL'den halka arz olacak. Yani talep toplaması 46,5 TL'den. Eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. Bu da halka arzlarda bizim için avantaj, her videomda anlatıyorum. Şu şekilde toplam lot sayısı bölü talep sayısı olacak ve herkese eşit sayıda lot verecek. Herkesin elinde aynı hisse olunca da bu hissenin işte bu hisse küçük yatırımcının elinde oluyor ve kimse satmazsa üzerine de yeni talepler geliyor ve bu da tavan seyrisine sebep oluyor arkadaşlar. Kimse satmıyor, işte 20 milyonda alım bekliyor. Böyle bir durumda satan 3-5 kişi olursa bile onlarınki zaten bekleyenler oluyor. Bu düzende tavan serisi devam ediyor. Bu nedenle eşit dağıtım önemli. 40 milyon lot olacak. Ünlü menkul değerler aracı kurum. Fon, yani buradan gelecek parayı E bebek nerede kullanacak dersek %55'ini yurt içi ve yurt dışı mağazalaşmada ve online kanal yatırımlarında kullanacaklar. %10'unu yenilenebilir enerji, yani GES'lerde kullanacaklar. %35'ini işletme sermayesi olarak kullanacaklar. Yani burada en az %65 zaten yatırım olarak geri dönecek. Ardından 30 gün fiyat istikrarı veriyorlar. Bir yıl ihraççılar, bir yılda ortaklar satmama taahhütünde bulunuyor. Bu halka arzdan sonra %29.41'i halka açık olacak. Halka arz büyüklüğü de 1.8 milyar TL. Burada T1, T2 kullanılamaz. Yani elimizdeki hisseyi satıp giremiyoruz. En az 3 gün öncesinden satmamız gerekiyor. Ya da işte yeni para koymamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar işte katılım endeksine uygunluğu, tarihleri gibi daha ayrıntıları daha şu an açıklanmadı. Ön onayı geldi, yani Spk onayı geldi. İşte tarihleri, bu katılım endeksi vesaire diğer ayrıntılar da belli olduğunda zaten ben ayrıntılı bir video bunun için çekeceğim. Umarım faydalı olmuştur. Yorum yapabilirseniz çok sevinirim. İyi günler.